Allah'ım iyi bir haber inşallah.
Sen çıkacak çıkacak merak etme. Civan abim ilgileniyorsa sen merak etme.
Hah, sesimizi duydu.
Vallahi de duydu.
Kapıya bak, kapıya bak. Geldiler mi?
Ah canım ben sana demedim mi gelecekler diye.
Hüsnü Hanım.
Benim.
Ben Halil.
Buyurun.
Baba. Babam geldi.
Yunus. Yunus'um. Aslan oğlum benim.
Abo.
Ben hanımla görüşmeye geldim ama Yadigar burada değil mi?
Hatice, kızım misafiri buyur etsene. Buyurun Halil Bey, buyurun, buyurun.
Telik, telik veriyorum.
Yok doluya koyayım olmuyor, boşa koyayım dolmuyor. Nereden buldu bileti bu?
Satın almış.
Ya nasıl satın alacak? Parası yoktu ki.
E varmış demek.
Yok olsa ben bilmem mi?
Belki biletsiz bindi.
Eniştem şimdi demedim bilet almış diye. Alo.
Geldi.
Geldi mi? Ay Hüsnü ablam geldi mi Yaren? Ha?
Halil.
Kim?
Halil, Halil.
Halil mi? Nereden çıktı bu şimdi ya?
İşte bir şey yaparız.
Baksana ne güzel ne güzel.
Bitti mi alışveriş? Geleyim misin Yadigar?
Allah'ım sen koru ya Rabbim. Yok ablam daha alamadık kızı. Şimdi bunca işin arasında ablam acık idare et ne olur. Biz kızı alıp geleceğiz. Tamam haydi ablam haydi.
Mavişim bak baban araba almış. Hadi gel içeride güzel güzel oyna he.
Hiç yüz vermeyin Yunus. Özlemedin mi oğlum?
Ee, daha daha nişleyin Halil Bey.
Hah konuştun mu? Neredeymiş?
Geli. Ana kız işte tarihi yerleri ziyaret. Camidir, türbedir, müze, öğren yeri.
Hatice kızım, kahve yapayım değil mi eniştene?
He?
Şekerli.
Hah, Mavişime de tatlı getir Hatice ablası.
Tamam.
Yok yarın ablam Antep'ten getirecek.
Ne Antep'i ya?
Ya ilahi ilahi.
Çocuk işte. Antep'e özlü. Her gün Antep, her gün Antep.
<laughs> Hatice ablası o vakit sen Yunus'a kurabiye getir.
He.
Boncuğum artık bizim tatlılarla idare edeceksin.
Hadi gel bakayım hangi kurabiyeden yiyeceksin. Seç bakayım. Hadi.
İstemem.
Aa, seç Yunus'um. Haydi. Hay. Haydi.
Hadi gel. Hadi gel yavrum gel.
Seç. Gel canım. Aa, ama
Oğlum kalk da ye kurabiyelerden.
İstemiyorum.
Haydi gülüm.
ya Yunus.
Geleceğim diyor artık.
Haydi gel canım. Haydi. Haydi bak. Haydi.